Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalının yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Driving Empire'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Driving Empire'de yeni güncellemeleri göstereceğim. Daha önce Bugatti Divo almıştık. Arkadaşlar inanılmaz bir araba almıştık. Hayran olduğum arabayı almıştık. Bu arabayı bugün satacağız abi, gidiyor. Dostum, dostum satma onu. Bugün bu araba gidiyor arkadaşlar. Bugatti Divo ile baya bir güzel günler geçirmiştik. Oo, modifiye yerine geldim galiba. E, bugün oyunda yeni güncellemeler geldi ve bugün oyunda beş yüz basan bir araba alacağım ve aynı zamanda çarkı çevir oynayacağız. Şu anda girdik arkadaşlar. Arabanın görünümünde oynamalar yapabiliriz. Bugatti'yi satmadan hayalimdeki bir tasarım yapmak istiyorum. Buradan renklerini falan değiştirebiliyorduk bildiğiniz üzere. Bakın arkadaşlar, lastik ve jantlarda baya güzel şeyler varmış. Kaplamalara geldim, Galaxy diyor. Hohay! Çok güzel oldu. Dış tasarımı Galaxy olsun ve bu şekilde kalsın. Arabayı böyle satarız. Fiyatın üstüne koyarız modifiye çektik diye arkadaşlar. Çünkü güzelleştirdim. Şaka tabii ki böyle bir şey olmuyor. Dostum öyle bir şey olsaydı keşke, değil mi? Aynen, arabayı zararına satıyoruz. Wow, Bugatti, bu araba neyin nesi? Şimdi son kez gazlayalım bu arabayla. Beni gören peşime takılıyor bu arada bu arabayla. Oyunda bu arabayı sürerken herkes geliyor diyor, yarışalım mı diyor. Oo, Bugatti falan yazıyorlar. Ankara'dan selamlar. Aleykümselam. Hadi beyler gelin. Yanlayarak kalkan papi. Arkadan geliyorlar mı diye baktım ama arkadaşlar. Bakın araba kökte, gazı kökte. üç yüz dur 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 dur. Aşağı uçmayalım. Bugatti'yi de gazladık arkadaşlar. G T R'a çok kötü oldu. Şu anda suda yüzüyor kendisi. Yüzmeyi öğrenmiştir şimdiye kadar. Neyse satalım arkadaşlar. dokuz milyon beş yüz doksan altı veriyor. Sattım. E, zararına sattık. on bir milyon almıştık. dokuza sattık. Oyuna yeni güncelleme gelmiş. elli sekiz bine böyle çark çeviriyorsunuz ve burada gördüğünüz arabalar çıkıyormuş. Benim de bugün şansım eğer güzelse elli sekiz bin dolara en iyi arabayı çıkarırım ve kar ederim diye düşünüyorum arkadaşlar. Hadi bakayım. Ah, iki yıldız geldi. Dostum ben de çeviriyorum. Panda da şu an oyunun başına girmiş arkadaşlar. McLaren geldi. beş yıldız arabaya çıkartmaya çalışıyoruz. Aa, bin dokuz yüz yetmiş bir model bir yıldız geldi. elli sekiz binlik bir daha çevirdim. Oo, Mustang geldi arkadaşlar. Güzel arabalar geliyor ama iki yıldız beş yıldız çıkması lazım. Arabayı beşe katlayalım. Verdiğimiz parayı. Aham, gene bu geldi. Bir kere daha çeviriyorum sizin için arkadaşlar. Paraların hepsini harcıyoruz. Hayır ya, bir yıldız. Abi bu oyunu özellikle yapıyorlar ya. Ya ciddi söylüyorum, bilerek yapıyorlar böyle. En dandiklerini çıkartıyorlar. Bu geldi arkadaşlar. Ama ben bunu satsam da bana para vermez ki çok ya. McLaren bu. Kaç model? Dostum kaç modelmiş dostum? iki bin on iki falan galiba. Vay. Vay. Ya güzel araba arkadaşlar. Laf yok ama. Dur bakayım kaç basıyor bu. Şurada bir gazlayayım.
Bas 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 bas. üç yüz dört yüz yapıyor mu bu? Aa, üç yüze çıkıyormuş ya bu. üç yüz otuzda. Arabada fren diye bir şey yok abi. Arabada fren diye bir şey yok. Neyse şimdi sıradaki araba ne? Bu geldi. Ya arkadaşlar bunlar çok ucuz arabalar çıktı. Allah'ım yarabbim. Hayattaki şansım bir kere beş yıldızlı bir şey çıksın ya. Şu oyunlara verdiğim Robux kadar karşılığında bir şey alayım değil mi? Bu, bu arabanın sesi çok güzel. Ciddi söylüyorum, bu arabanın sesi muhteşem. Ha, bu üç yüze anca çıkıyormuş. Yavaş. G T R sudan çıkmış arkadaşlar. <laughs> Çocuk acınca fena uçmuştu. Bir çılgın takipçim o da. E, B M W S üç diyor. bin dokuz yüz doksan iki model araba geldi ya. Şaka mı bu? Abi güzel araba ama çok dandik ya. Çok eski. Bunlar yirmi bin dolar eder ancak. Araba acayip yavaş. Bu tam bir yanlayan araba. Oğlum ön farlar falan güzel. Işıkları yakınca böyle oluyor arkadaşlar. Arkayı yakayım. Bak arka farlar da yakınca güzel oluyor. Çılgın B M W. Dur dur dur. B M W'nin bin dokuz yüzlü yıllarda ürettiği araba çıkıyor bana. E niye gelmiyor iki bin yirmi model, iki bin yirmi iki model değil mi? Şimdi sıradaki araba neydi arkadaşlar? Daha da geriye gittik ya. bin dokuz yüz yetmiş bir model geldi. <laughs> Dostum bana ne geldi şaşırırsın. Ne geldi? beş yıldız geldiyse harbiden. Dostum geliyorum bekle. Arkadaşlar bu ne abi? Klasik canavar. Bakayım bunları güçlendirirsek dört yüz yapar mı bu? Bu araba dört yüz yapsa yolda giderken motoru patlar. Ciddi söylüyorum bak. Yapar da çok sıkıntılı bir araba bu. Evet şimdi buraya beş yüz K likes yazıyoruz. Yeni kod arkadaşlar, yapıştırın. Ah para vermedi. Bedaz diyor. Ne aldın? Dostum koddan ne çıkıyor? Koddan hiçbir şey çıkmadı. Sana ne çıktı araba olarak? Vay S iki bin çıkmış. Düşük yıldızlı gelmiş buna ne? Dostum ben beğendim. Bana bu araba güzel ama çok ucuz bir araba ya. Ee, onunla B M W'yi kapıştıralım mı? Dostum tamam, kazanırsam paranı alırım. Tamam. B M W versus S iki bin, hadi bakayım. Çıkan arabalara yarıştırın. Fazla iddialısın. B M W bin dokuz yüzlü model olsa da yerim seni bak söyleyeyim. Panda ile yarış başlıyor arkadaşlar. Sürükleyici yarışıyor. Sprint yarış. Birazdan yeni güncellemeyi göstereceğim. Yeni arabalar geldi. Arkadaşlar onu göstereceğiz. Şu pandayı bir yeneyim de. Panda iş başında. Gaza basmayı unuttu herhalde. Dostum araba gitmiyor. <laughs> Araba gitmiyor. Woo. Yürü be. iki yüz kırkla yendim bunu. En yüksek iki yüz kırk altı basmışım. Arkadaşlar iyi hatırlayın, iki yüz kırk altı B M W bastı. Sıradaki arabaya geçelim. Ne çıktı başka? Dostum şimdi seni yiyecek arabayı çıkarıyorum. Çıkar, çok merak ediyorum. Beni ne yiyecekmiş? Beni yiyecek arabayı merak ediyorum. Oha. Dostum hadi gel. Allah buna yeni kasa M üç çıkmış. Dostum hadi. O zaman senin karşına bir araba koyarım. Tamam mı? Falcon diyor. In the Mustang. Shelby Mustang G T.
Arabanın sesi çıkmıyor. Oh. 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 Arabanın sese bak. B M W versus Mustang. iki yüz yetmiş yedi basıyor top speed. Hadi bakalım. Yenersem seni ağlayacağım mı? Dostum sen ağlama da dostum. Hadi bakalım. Yürü be. Oo, çok fark oldu. Oo, B M W'yi harcadık ya. Allah, bana çok fark oldu. Sen o arabayı süremedin bence. iki yüz yetmiş yedi top speed'le bitirdik arkadaşlar. En fazla iki yüz yetmiş yedi ile geçtim. Bana arabaları değişelim mi? Dostum gel bin dostum, bin dostum. Tamam dur geliyorum, bekle. Arkadaşlar Van'dan arabasını süreceğiz şimdi. Bir dakika, ayarlardan araçlarımı kim kullanabilir? Arkadaşlar diyeyim. Sen de arkadaşlar. Ha, yapmış. Sen bu arabayla basamadın bence. Bir de ben yarışacağım şimdi bu arabayla, bir görelim. Oo, içi çok güzelmiş. Aa, kaç basıyor? iki yüz altmış. E, aynı hızları. Oo, bu hatta üç yüze çıkıyor neredeyse. Dur bakayım mı bir dakika. Sen buna basamadın herhalde. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Bas be! B M W önde kalktım. Allah hayır. Hayır. Dostum işte bu. Hayır. Hadi B M W M üç. Hayır ya. Arkadaşlar Mustang iki yüz yetmiş yedi ile bitirmişti. Bu iki yüz kırk yedi ile bitiriyor. Uzun bir yol olsa Mustang'i geçebilir belki. Belki diyorum ama. Evet şimdi buraya geldik. Mağazaya gireceğim ve size yeni güncellemeleri göstereceğim. Yeni arabalar geldi arkadaşlar. Bakalım hepsine. Bakın. iki bin on beş Ziplingo altı tekerlekli sandalye diyor. Yani altı çarpı altı Mercedes. Bu daha önce geldi mi bilmiyorum arkadaşlar. Ee, bu da yeni gelmedi galiba. Önceden olabilir. Bunu alıyorum. Yeni gelen arabayı açıyorum hemen. iki bin on dokuz Falcon Raptor diyor. Sanırım bu oyuna yeni eklendi. üç yüz yirmi basıyormuş. Falcon Raptor. Ford Raptor yani. Bunları araziye sokacağız. Arazi arabası yapacağım bunları. altı çarpı altı bu daha dümdüz tırmanması lazım yani. altı çekerli düşünün ya. Geldim. Araçlarımın kilitlerini yaptım. Abi Prens Kayra'ya abone mi ol diyor. Takipçiler bir şeyler yazıyor. Ford geldi. Ford. Alırsın Ford, olursun Lord. Oo, iç tasarımı da baya güzel yapmış yani. Bu adam oyunların iç tasarımlarını çok güzel yapıyor Driving Empire'da. Takipçi Agerela geldi şu an. Bu adam Agerela beni yer. Arazi arabası al. Dostum benim param o kadar yok ki. Ya yettiği kadarıyla al. Almış galiba. Ne aldın? Aa, B M W X. X yedi almış. dört çeker ama çok koca bir araba o. Tamam güzel dört çeker bir araba. Şimdi gidelim birazcık arazide kapıştıralım araçlarımızı. Güzel araba. Yağmur başladı. Benim için fark etmiyor. altı çekerli araba yağmurda kaymaz. Hadi gel.
Arkadaşlar aracın dörtleri yaktık. Şimdi bunu bir de polis modu yapalım mı? Güzel olur bak. on bine polis yol yardım modu yapalım. Işıkları yakalım mı şimdi? Vay, güzel oldu. Araziye giriyorum. O çekiş bayağı iyi. Dönüşlerde falan arkadaşlar yatmıyor, yan, kaymıyor yani. Şimdi şu suyun karşısına geçeceğiz. Dostum emin misin? Evet, bu altı çekerli araba sudan geçemiyorsa bu arabayı götürür satar atarım yani. Bas. Panda da basıyor, ben de basıyorum. Karşıya geçiş yarışması. Abi. Arkadaşlar şimdi tekrar başka bir yerdeyiz. Arabalar suda gitmiyordu bu oyunda, unuttum. Yolun sonuna kadar kumsal yarışı yapacağız. Arazide bunun performansını ancak burada görürüz. Yani yapımcı offroad yarış yerlere eklese bu oyuna çok iyi olur. Bu arabayı koyuyor ama offroad yarış yeri yok. Hadi bakayım, üç kornada basıyoruz. iki üç. O Ford. Alırsın Ford, olursun Lord. B M W geride kaldı. Önüme çakı taşları çıkabilir. Çimlerin arasından geçiyor be Ford. Ortalığı yıka yıka gidiyor be Ford. Alırsın Ford, olursun Lord. X yedi kaydı gitti. Allah güm. Arabayı vurduk abi, yol bitti. Aha, araba buradan çıkıyor mu? Araba buradan çıkamıyor. Araba buradan nasıl çıkamıyor? Yok artık. Kazıklandım herhalde. Altı çekerli araba değil mi bu? Altı tekerlekle dönüyor. Hızlı gireceğiz arkadaşlar. Kırmızı kaliper var bütün lastiklerde yalnız. Çıktık, çıktı, çıktı, çıktı. Sakin çıktı. İşte Ford be, işte Ford. Şimdi de Mercedes'e geçeyim. Arkadaşlar Mercedes'e geçiyoruz. Mercedes. Ford'un performansı fena değildi. Şimdi Mercedes'in performansına bakalım. İç tasarımı bunu da çok güzel. Bunu daha zorlu şartlara götürelim. Daha zor yerlere götürelim. Dostum suya sokma da. Suda gitmiyor arabalar ya bu oyunda. Çok saçma gerçekten. Güzel kayıyor. Aha, taşların üstünden geçireceğiz. Kayalıklar bu arabanın bir numaralı işi. Hadi bakayım. Bir tane kayalık seçip dalacağım direkt. Yürü be! Mercedes Show. Hadi bu kayalığın üstünden geçer bu araba. Geçer değil mi arkadaşlar? altı tane lastik var. Hadi oğlum. Ya Mercedes. Aga altı tane altı çeker altı diyoruz. Burada kalır mı bu araba? Araba burada kaldı. Arkadaşlar araba kaldı. Rezillik. Rezillik. Ne kadar da arazi arabanız olsa böyle şeyler yapınca kalıyor. Yani bu kötü ya. Oh. Taşa vurduk. Çıkayım bakayım. Ee, güzel geçti. Düz girmemek lazım. Lastiklerin olduğu yerden geçmek lazım. Ya arkadaşlar arazi deneme yeri olmadığı için çok saçma yerde deniyorum arabaları.
Kayalıkları tırmandırıyoruz. Taşın içinden mi geçti o? Taşın içinden geçiyor arkadaşlar. İşte gurur, işte performans, işte ben buna derim. Taşın içinden hayalet gibi geçiyorsunuz bu arabayı aldığınızda. <laughs> Ama ağacın içinden geçemiyoruz maalesef. Şimdi son hızını görmek için basacağız arkadaşlar. Nitro'yu da bastım, hadi bakalım. Top speed geliyor. altı çeker arabadan altı çarpı altı. Bakalım son hızı ne kadar? üç yüze çıkıyor mu? Kısa sürede ancak iki yüze çıktı. Zar zor iki yüz yaptı. Arkadan yarış arabaları geldi. Hadi iki yüz kırk, yol bitti aga. Oy. Oy, çok kötü kaza yaptık. Arabanın duruşuna bakın, çok havalı oldu. Evet, şimdi en hızlı arabayı almaya geldik. Hadi bakalım. Arkadaşlar iki bin yirmi Egyeso, Egyeso diyor. Bu arabanın markası ne? Bilenler varsa yoruma yazın. Gerçek hayatta bir markası var. Koenigsegg falan mı acaba? Koenigsegg Regera Agera'nın yeni kasası belki de. Aldık arkadaşlar. Bakalım nasıl bir araba aldık. Parayı harcadım. Corvette almış Panda. Bana bakın ne aldım. Araba çalışmıyor. Oo, sese bak. Aga sese bak. Aga abi sese bak. Oo, içi de güzelmiş. Arkadaşlar egzozda acayip bir ses var. Uçak sesi var. Bu araba var ya beş yüzü çıkar yani. Dur bakalım ne kadar bastıracağız şimdi. Takipçiler diziliyor. Agera var yanımda da beni bu arabayla kolay kolay kimse yenemez ya. Söyleyeyim. Beyler hazır mıyız? Oo, sese bak arabanın. Abi nasıl bir araba lan? Oo. Pandaya bakın, önde gidiyor. Pandaya bakın. Pandaya bakın. Bay bay panda. Dostum uçak mısın? Evet, araba dört yüz yetmiş. Yavaş. Frenleri çok iyi. Frenleri çok iyi. Frenleri çok iyi. Çok iyi duruyor. Oo, bir dakika, ben buna şimdi en son modifiye yapacağız arkadaşlar. Aracın beş yüz basmasını sağlamay- sağlamaya çalışacağım. Evet, performans. Motor, sürükleyici motoru tak. üç yüz bin dolar verdim. Turbo şarj. Ee, tarih. Tarih oynamayalım. Takviye, premium takviye yapıyorum. Boost, Game Pass. Yüksek derece güç verecekmiş. yüz yirmi beş Robux verdim. Tamam, hazır mıyız? Hadi yavaşça kalkıyorum. Gelin. Sese bak. Sese bak, sese bak, sese bak. Bas oğlum be. Nitro.
Oo, beni geçti. Nereye geçiyorsun sen bakayım bu arabayı? Bu araba şahlanıyor. Oh Allah! Uçacağım buradan. Oo. Oh, dur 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 dur. Öldük. Çok fena top speed deneyeceğiz şimdi. Son hızı görmek için mükemmel bir yer. Arka lastik dönüyor aga. Hadi bakayım. Agera çok iyi kalkıyor. Koenigsegg Agera arkadaşlar. O gitsin ama ben onu geçeceğim şimdi. O bir yerde tık tık tıkanacak ve ben yardıracağım abi. Benim araba beş yüzü de geçiyor bakın. beş yüz yirmi beş basıyor ya, yok artık. Oo, araba coştu. Araba uçacak neredeyse arkadaşlar. Üf, beş yüz otuz iki ile bitirdim. Arkadaşlar, arkadaşlar. Eyt be, eyt be. Siteye geldik. Sitenin otoparkına park edeceğim arabayı. Evime geldim. Abi. Salih abi, akşamlar abi. İyidir abi, iş güç devam işte. Otoparkta bir şov yapalım sitedekilere. Yapalım mı? Bas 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 bas. <laughs> Yolun sonuna kadar yarış yapalım mı arkadaşlar? Arkadan takipçiler geldi. Şuradan duvara kadar yarış yapacağız. Otopark yarışı. Site yöneticisi bizi siteden kovacak şimdi. üç kornada basıyoruz. Bas. Ben erken kalktım. Oo, güm. Üst kata çıkıyorum arkadaşlar şimdi. Sakin olun, oğlum sakin olun, oğlum sakin olun Agera. Agera sakin olun. Arkadaşlar burada rampa var. Rampadan uçacağım şimdi. Arabanın durduğu yerde öyle bir ses çıkıyor ki. Takipçimin yanıma gelmesini bekliyorum. Geldi. Hazır mıyız? Agalar hazır mıyız? B M W de geliyor. Onu da bekleyeyim. Dostum neredesiniz? Otoparktan uçacağız şimdi pana. Arkadaşlar üç kişiyiz. En iyi uçan kazanır. Karşı binaya uçan kazanır. Galiba ben uçacağım oraya. Hayır. Araba taklaya geldi. Oo, bunlar da uçamadılar. Kimse uçamadı. Şuraya park edelim. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Yeni bir Driving Empire bölümüydü. Güzel bir like atmayı unutmayın. Bu oyunu çok seviyorsunuz. Ben de seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.